Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Zengin Fakir'in 4. bölümü geliyor arkadaşlar. İstek üzerine bir sürü, yani size göstermek için bir sürü şey indirdim. Bakın, hırsız girmişti, otomatik helikopter, arabalar. Buraya bir tane villa yaptık, elimizle yaptık bakın. Çok emek veriyoruz yani. Elimizle yaptık. Tanker manker, ben buraya taşınacağım bu videoda. Kürşat da buraya taşınacak fakir. Öyle bu evi satılığa çıkartacağım. Bir sürü şey yaptık yani. Arı kovanı bakın, otomatik helikopterler. Bayağı iyi oldu bu. Arabalar da bayağı iyi. Üstü açık her türlü arabadan koyduk yani. Like'larınızı bekliyoruz arkadaşlar. Ay, bugün de ne güzel uyumuşum ya. Tamam da çok güzel. Şöyle bir dışarı çıkalım. Oo, işçiler evleri yapmış. İyi iyi, fakir de. Aha. Fakir geldin mi annenden?
Geldim ya.
Nasıl, iyi mi?
Hastaydı, düzeldi, şimdi geldim ben de.
İyi iyi. Bak buraya yeni evler yapmışlar ya. Senin de toprak bir değiş istiyorsan. Benim de bir odalı kötü oldu.
Evet ya.
Şöyle bir oda bakalım, satılık varsa bir halledelim, tamam mı?
Tamam kanka, bu tahtadan ev satılıkmış. Ben bunu alabilirim.
Satılık mı bakayım? Ay, evet. Bana da bakalım o zaman, dur.
Tamam.
Atla sen, şöyle atlayabiliyor musun?
Atladım.
Şöyle şu arkada da iki ev yapmışlar ama çok güzeller, belki satılmıştır. Evet, bu satılmış ya.
Bu da satılmış.
Bu da satılmış. Başka yapmamışlar ki bakayım. Ama arka tarafta bir yer var.
Ha. Bu evi sen al bence.
Bakalım inşallah satılıktır, yoksa. Bakalım.
Satılık.
Evet kanka, satılık. Tık tık tık. Kimse yok, satılıkmış demek ki. O zaman ben bir numara vardı şurada, arayayım ben onu.
Tamam, ben de arayayım.
Alo.
No. Evet, satılık ev.
Şey, ben bu evi alacaktım. Ne kadar acaba?
Tamam.
32 tane elmas blok. Tamam abi, o zaman. Nereye bırakalım biz? Eviniz nerede? Benim evim uzak, sen kargoya ver. Tamam, ben veririm. Kürşat, seninkinin evi de o adamınmış, ikinizinkini de aldık, tamam mı? Gel, sen bana borç para vermiştin sen. Ben onu ödeyeyim.
Tamam.
Şöyle ben bir şeyimi alayım. Gel benim arabayla gidelim.
Dur ben motorla geliyorum.
İstiyorsan bununla gel, bu hızlı baya. Sen bilirsin, gel.
Kargoya bırakak.
Hayır. Kargo burası evet. İkimizinki 32 32 64 tamam. Abi yeni evimiz de çok güzel ya.
Evet.
Motorun da iyi ha.
Evet. Atla da gidelim.
Aha. Hah, gel gidelim. Güvenliği arttırmıştım. Nerede bu helikopterler ya?
Bilmiyorum.
Ah, bunu bırakayım bagajıma.
Evet kanka. Ben yokken neler oldu şehirde?
Vallahi eve hırsız girdi birinin evine, ben de güvenliği arttırdım.
Bilmiyorum.
Helikopterler falan vardı ama. Şöyle koyalım. Tamam hadi ben ilk defa şöyle bir evimde yatayım. Hoş mu? Tuvaleti yok mu lan buranın?
Alt katı var mı?
Var evet, burada iskele var.
Belki alt kattadır. Akvaryum bile varmış.
Alt kata inilmiyor. Ya köpeğim de var lan. Uysal mı? Evet. Ayakta dur oğlum. Otur oğlum. Arabayı çarpmışık buraya, biz alırız orayı. Bura neymiş? Tuvalet mi burası? İyi, burayı da bırakmışlar böyle ya. Banyo iyi ama banyoyu sevdim, küçük. İyi iyi, orayı temizleteyim ben. Bize de lazım olacak sonuçta. Işığım her şeyim var ya, iyiymiş bu. Evet, iyi uyurum ya. Köpeğim mi gezdirsin? Yok ya, kalsın bugün. Evime eşya alacağım ama ilk önce evimi doldurayım. Araba çağırmıştım ama geldi mi acaba? Hah, bunlarla evimi şey yapayım. Ama benim evi yıkalım oraya. Yıkalım oraya, başka böyle bir apartman yapalım.
Tamam, benimkini de yıkak zaten.
Ben içini bir alayım da sonra yıkarız kanka. Tamamdır kanka, ben boşalttım evi.
Tamam.
Bomboş bir şey oldu böyle. Tankerle götüreyim de. Sonra motorlarımı falan da alacağım.
Kanka.
Otopark küçük benim, diğeri gibi değil, ne yapacağız? Birisini koydum vallahi, o araba kalsın, motorda bir yere koyarız ya.
Bak buraya da arı çiftliği açılmış.
Evet.
Bak arılar. Bir sürü arı var. Bak bunda da çok bal var da bunda az bal var. O yeni galiba. Aha çıktı bir tane.
Kanka.
Hadi kovana girin bari. İyi, burası iyiymiş.
Kanka vereyim mi? Bende et var.
Aha bir tane daha çıktı. Kanka eti şimdi değil ya. Benim bacağım tutmuyor mu? Tutuyormuş. Kanka ben şeyimi getireyim bir. Motorumu. Aa, ben normal motoru getireceğim ya. ATV biraz kötü. Kanka benim tayinim çıktı biliyor musun? Tayinim çıktı.
Nereye?
Bilmiyorum, ben doktorluk okumuştum. Bu virüs yüzünden tayinim çıktı benim. Buraya hemen bir virüslüler için bir hastane yapmamız lazım. Benim evin oraya yapmamız lazım.
Tamam yapak o zaman.
Burayı kırar yaparız hemen ikimiz. Çünkü oraya bir sürü adam lazım. Virüsler çoğaldı biliyorsun.
Evet haberlerde görüyoruz.
Aynen. Bir televizyon alacağım ben de eve. Bir dahaki bölüm çok iyi olur.
Alır.
Motorumu oraya koydum. Çok güzel şu an evim. Kanka gel, benim şöyle bir balkonum var, oraya bir masa sandalye de aldıracağım.
Tamam.
Bak şöyle. Gözlersin burayı. Gel. Ya acıktım kanka, bir şey var mı?
Var var.
Etmet.
Ah.
Sağ ol kanka ya.
Bende de var da. Bende yok.
Bayağıdır et yemiyordum biliyor musun?
Yemiş oldum.
İyi oldu. Gel bir şöyle bir otobüs sürelim ya. Bu otobüsten hastaneye de veririz.
Hadi. Verek verek zaten çok hasta oluyor ya.
Aynen. Çünkü sadece eczanemiz var. Orada da bir tane küçük bir.
Atla.
Dur kanka, ne yapıyorsun?
Atla televizyondan bakalım.
Lan.
Atla hadi zengin.
Lan atlıyorum, bir dakika dur. Arkadaşlar ne oldu buna ya?
Ha bak.
Ha. Şöyle bir çatıda falan şuraya bakalım. Ama bayağı iyi ya.
Üstüne çıkartacağız.
Bunlarla gitmiyor.
Kanka bırak öyle. Olur. Ben ATV'mi alacağım. Gel sen de ATV'ni al.
Tamam alayım.
Bir tur atalım. Sonra da ben eve gideyim.
Alayım.
Al kanka. Seninkini kullandım gelmek için ama.
Allah Allah. Ben de ATV nerede diyorum.
Böyle biraz daha iyiyim ya.
Atla.
Kanka şehrimiz bayağı gelişiyor ya.
Evet.
İlk günü hatırlasan sadece seninle benim evim vardı. Bir de otopark.
Ondan sonra buraya apartman yaptı. Ne diyor?
Evet kanka şöyle.
Kapı. Kapı.
İştekiler de ölmüş, sadece kafaları kalmış.
<laughs>
Müebbet hepsi zaten. Gel şöyle. Tavuk. Ne yapıyor?
Hapishanede çürümüşler.
Aynen de kafaları kalmış.
Çürümüşler varsa böyle çürürler.
Bak aynen sen de suç işlemiştin bir kere, hatırlatırım.
Adı hadi.
Bakalım aralara.
Daha işlemeyeceğim zaten.
Aynen söz verdin. Bir daha işleseydi görürdün. Senin kafan da orada oldu.
Evet.
Kanka ben eve gidiyorum. Benzinim bitmek üzere.
Tamam.
3 tane kaldı bak. Benim diğer arabayı da satarım birine. Buraya mı koysam? Şuraya koyayım. Bahçe diyor lan, benim bahçem de var. İyi. Arka tarafta da mı var?
Var.
Oo iyi. Bir dahakine bana gel de havuç falan yeriz.
Tamam.
Ekmek falan yaparız. Şöyle evime geçeyim de. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle modlar istiyorsanız like butonunu kırın. Buna bak, 7 like istiyorum arkadaşlar. 7 like gelirse devamı da gelecek. Kocaman bir hastane yapacağız. Bu benimle Kürşat'ın evini kaldıracağız. Benim evin oraya kocaman bir hastane yapacağız. Oraya otobüs motobüs. Helikopter modu da indirmiştik bu. Otomatik helikopter, onlar niye görünmedi? Anlamadım bakın arkadaşlar. Otomatik sürülen. Otomatik koyduk bir iki tane hani hırsız girmiş diye. Kargo burada. Bunlar böyle havada dolaşıyorlar. Bakın. Bunlar yükselir birazdan. 2-3 dakikaya yükseliyorlar. Havada böyle dolaşıyorlar. Bizim sürebildiğimiz de var. Hepsi birlikte zaten. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Beğenip like atmayı unutmayın.